Merhabalar, şu anda alman gereken mesaj nedir? Hızlıca buna bakıyoruz. Bakalım öğrenmen gereken mesaj. Oo, çok güzel. Joker kartı yeni başlangıçlar kartıdır ve korkusuzca, cesaretli bir şekilde adım atmak anlamına gelir. Kanatlarını açıp uçman gerekiyor dedi. Yeni başlangıçlar ve kendiliğinden özelliklerini gerçekleştirip cesaretle adım atman gerekiyor. Maceraya atılmalısın. Ama sen bu maceraya atılırken tabii ki ay kartıyla beraber arkadan bir sıkıntı olabilir. Yani sen yukarı bakarken arkandan bir akrebin sokması demektir bu ay kartı. Bak, köpekler aya ve güneşe bakıyor ama burada bir akrep onu ısırıyor. Yani hayal kırıklığı yaşamamak için cesaretli olmakla ahmak olmak arasındaki çizgiyi iyi belirlemen gerektiğini söylemek isterim.